Herkese selam. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin çok sevdiğiniz, hatta kanalımda en çok izlenen videolardan, uzun videolardan biri olan bir içerikle geldim size. Bugün top model tasarlıyoruz. Başlıktan da anlayacağınız üzere bugün sizin o sevdiğiniz seriyi yapıyorum. Top model tasarlıyoruz. Üçüncü bölüme hepiniz hoş geldiniz. Üçüncü bölümde ee, ne yapacağız? Şimdi hemen size anlatıyorum. Tam olarak böyle bu bebek tasarımımız var. Hemen boyalara geçiriyorum. Geldim. Bizim normalde ben şu ince uçlu stablolardan alacaktım ama sonra meşhur kalemliğimiz <laughs> olsun dedim. Her top model videosunda kullandığımız şunlardan getirdim. Aynı zamanda ayıcıklıları getirdim. Onları da her top model videosunda kullanıyorum. Ben de şöyle marka göstermedim. Göründü büyük ihtimalle. Bir şey olmaz ama. Böyle kalemlerimiz burada. Evet. Ben tasarımlarımı göstermeyeceğim çünkü çok çirkinler. Tamam hadi sizin için göstereceğim ama e, bazılarını. En güzel olduğunu düşündüklerim. Mesela bu inanılmaz çirkin ama yine de göstereceğim. İnanılmaz çirkin olmamış mı? <laughs> Tamam. Tamam. Başka ne göstereyim size? Böyle en değişiklerini aralarında yaptım. En değişiklerini göstereceğim. Bu kızın gözü yok. <laughs> Saçıyla aynı renk. Hı. Bunu mesela çok tatlı şey oldu bence bu. Öyle. Hı. Burada tam bir rapçi havası yok mu ha bu kızda? Şu saçına da şey yaptım. Böyle bu da güzel olmuş. Ay bunu yapana kadar canım çıktı. Etrafında böyle beyaz pastel boyayla düzelttim ama hiç olmadı. Bunu da ben yaptım bu arada. Ben yaptım. Neyse bence bu tatlı ama tırnakları hariç. Tırnakları. Neyse. Aa bakın bu da güzel. Evet, şöyle göstereyim. Tamam en son yaptığım <laughs> buymuş. Tamam şimdi aa, bunu da yapmışım. Bu kıyafet yapmışım. Bu çok çirkin olmuş gerçekten. Böyle bir kıyafet yapmışım. Bu da güzel olmuş. Sırada yeni böyle bir bebeğimiz var. Şimdi ben saçlarını sarı yapmak istiyorum. Sarı böyle lüleli ince ince bukleli olsun istiyorum. Şimdi başlayalım. Şu şekilde ben önce çizeceğim, sonra size hemen saçlarını göstereceğim. Ben bu arada bu saçı gerçekten çok seviyorum. Bunu Hadise falan konserde yapıyor biliyorsunuz. Ben inanılmaz beğeniyorum bu saçı. Şu an bebeğime de o saçı yapacağım. Kızıl yapalım bu kızı daha iyi. Bu. Bu gerçekten bence inanılmaz güzel saç. Ve kızıl hemen.
Kızılı boyayıp geleyim mi? Hadi o zaman üç, iki, bir. Ve boyadım geldim. Sizin için on saniyeydi ama benim için on dakika. Çok tatlı oldu bence saçları. Birazcık yukarısına bu şekilde yükseltebilirim ama ben bayağı beğendim bu arada. Saçlarım gerçekten böyle olsun isterdim. Büyüyünce böyle böyle yaptırmak istiyorum. Neyse tamam. Şimdi alnı biraz büyük oldu. O yüzden alnına da birazcık saçlarını indiririm bence. Böyle kahkül gibi olsun birazcık. Bence oldu. Birazcık daha iyi. Ben ne kadar kararsızım bugün. Şöyle kahkül yapayım hatta. Çok olmadı gibi ama oldu. Oldu gibi de olmadı gibi de. Ben şunları da şöyle kahkülü belli edeceğim. Şöyle. Bence bu arada güzel oldu arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? Çok tatlı olmadı mı? Çok tatlı, ben bayağı beğendim. Hadi o zaman öbür şeye geçelim. Öbür şeye geçelim diye şimdi öbür şey ne diyeceksiniz. Bence öbür şey makyaj olsun. En son kıyafet yapalım. Kıyafet en eğlenceli yer çünkü. Ben makyajı ne renk yapacağım biliyor musunuz? Ama makyaj için şurada hemen kurşun kalem alıyorum. Bir dakika. Ya bekleyin ya, on saniye bekleyebilirsiniz. Hadi sayalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş aldım. Şuraya geldim, marka göründü galiba. Ama bir şey olmaz. Evet tamam şimdi. A S M R videosuna hoş geldiniz. Bu arada organizer düzenleme A S M R yaptım. Stabil düzenleme A S M R gelsin bu. Gerçekten onlara bayılıyorum A S M R'li izlemeye. Kendim yapmak istiyorum. Tamam neyse. Şöyle açtım. Ben makyajı böyle kırmızı olsun istedim böyle. Kırmızı yapayım. Böyle çok tatlı. Yazın gibi kalemin ucunda böyle farklı farklı. O benim favorim bu. Tavşan da çok tatlısın sen. Hepsi çok tatlı. <gasps> Ama benim favorim kesinlikle benim en sevdiğim hayvan. Bilenler bilir tavşan. O yüzden çok tatlı. Neyse tamam. Şimdi bunun hemen göz farını yapıyoruz. Şimdi göz farını yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel konuşmuyorum. Dikkat edin. Biraz gözüne ruj sürmüş gibi oldu. Rujla tüm makyajımı yapıyorum videosu da çıkmış arkadaşlar bu kız. O zaman rujunu da koyu yapalım bence. Rujunu da kırmızı yapacağım. Tamam. Bunu şu kırmızıyla yapıyorum. Böyle koyu bir kırmızı olsun. Hı. Rujunu beğenmeyeceksiniz bence. Çünkü çok güzel ruj süremiyorum normalde. Hiç de güzel boyayamayacağımı ümit ediyorum. Neden kötü boyayayım ki? Güzel. Birazcık şaşırmış gibi oldu. Ama dudağının içini dolduracağım arkadaşlar. Vallahi yok, o zaman şaşırmış gibi bakıyor. Bence kötü olmadı bu arada. Ama çok güzel de olmadı, kötü de olmadı. Uçlarını birazcık tam ruj gibi yaparsam Güzel olacak. Aynen. Şimdi o kadar kötü değil. Kıpkırmızı harika bir makyaj. Bir koyu da bir eyeliner çekeyim. Hemen şöyle çok güzel koyu bir eyeliner. Hemen ben çekip geliyorum. bir, iki, üç. Ve yaptım. Çok kötü geçişler alabiliyorum. Ama eyeliner çektim bakın. Güzel oldu bence eyeliner. Tamam, şimdi sırada yüzünü şöyle hemen turuncuya boyamak var. Ben böyle Hop My Life videolarını sizi çok bekletiyorum. O yüzden bunu da hemen boyayıp geliyorum. üç, iki, bir. Ve çok tatlış oldu. Bence biraz bronzlaşmış benim gibi. Ben çok bronzlaştım arkadaşlar. Neyse, bu çok tatlı silgimizi kullandık burada. Neyse tamam. <laughs> Her şey neyse. Biz ne unuttuk? Takı arkadaşlar. Takı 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 takı. Sonrasında kıyafet yapacağım takıdan sonra. Kulaklarınızı tıkayın. Hemen ben geçiyorum. Ben katlanacağım. Geçiyor dakika. üç, iki, bir. Geç. Bitmedi ama biraz azaldı en azından. Sizi ışınladım. Neyse. Ya olmadı bu geçiş. Bir daha geçiş yapacağım hadi. Böyle garip bir geçiş yapacağım. üç, iki, bir. Geç. Sizi boyuyordum arkadaşlar. Neyse. Geçiyorum ben buraya yine. bir, iki, üç. Bu da benim geçişim. Bitti. <laughs> Şimdi takılara geçiyorum. Ben böyle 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 çok tatlı takılar taksın istiyorum benim mankenim. Nasıl taksın biliyor musun? Böyle ben genelde gümüş severim takıyı, altın sevmem. Ama bu kahverengi yaptım. Bir tane kolye yapıyorum. Arkadaşlar böyle kalın, böyle boyunluk gibi bir kolye yaptım. Güzel oldu bence. Ya ben ilk defa bir top model videosunda bu kadar eğleniyorum. Çünkü ben en çok bebek tasarımı ve tişört tasarımını seviyorum. Aslında tişört tasarımı yaptık ama bu kadar eğlenmemiştim. Kıyafetini ben böyle hafif açık bir şey yapmak istiyorum. Nasıl yapmak istiyorum biliyor musunuz? Şöyle askılı body. Ya da şöyle bir body yapalım. Öyle daha güzel olur. Tamam hadi. Şimdi ben o zaman çizimimi yapıyorum. Sonrasında boyama aşamasında görüşürüz. üç, iki, bir. Kapan. bir, iki, üç. Birazcık açık oldu ama yine de bence hoş duruyor bu mankende. Evet, ben de şöyle pembeyle böyle bir tasarım yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki bunlar kafanı <laughs> bulmalıyım. Neyse tamam. Şimdi ben e, crop'una böyle bir yıldız simgesi çizeceğim. Yıldızına. Bu video bayağı hızlı geçti. O yüzden burada şu an geçmeyeceğim. Siz de izleyin buralarını. Çünkü hızlı hızlı bitsin istemiyorum. Videolarıma kısa demeyin. Böyle hemen boyuyorum bunu da. Buraları kesmeyeceğim. Buraları izleyin arkadaşlar. Ortaya da harika bir yıldız yaptım. Onu da boyayalım sarıya.
Bu video yine diğer top model videolarına göre uzun oldu. Bir de kesmediğimi düşünün. O yarım saat olacak. Ben bence bir on beş dakika falan olacak gibi geliyor bu video. Çünkü bence tişörttense bebek tasarlamak daha uzun. Kedidense falan. Tamam. Bunu. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bununla boyayacağım. Bununla şöyle küçük bir şey yapacağım. Mesela ben önce şunu yapıp geliyorum. üç, iki, bir. Bay bay. Bu, bununla işim bitti. Şimdi ben şununla bir şey yapacağım. Bunu hemen yapıp geliyorum. Bununla da Yıldız'a böyle bir süs yaptım. Güzel oldu bence. Ben sevdim. Yani evet, güzel oldu sonuçta. Alta ben böyle bir kot şort yapacağım. Hemen çizip geliyorum. Bu video çok hızlı gidiyor ama yine de olsun. Dedim sizi çok bekletmeyeyim. Boyayayım da boyayıp da geldim. Bu şey böyle biraz yırtık kot yapmaya çalıştım. Şimdi ip yapacağım bunlara biraz. Ne oluyor be? Hmm. Birazcık yırtık olmaya çalışıyorum. Yırtık olmaya çalışıp yırtık olmayan kot. Dış çerçeve yapıyorum. Geliyorum. Böyle açayım dedim. Şöyle yaptım kotunda. Şimdi vücudunu boyayacağız. Bunu da izleyin ya. Yeter ya. İzleyin ya. Hiç yapmak istemiyorum artık, izleyin bunu. Tamam, boyayalım. Hızlı boyayacağım, tamam mı? Size söz veriyorum, hızlı boyayacağım. Ben normalde dövmeye karşı bir insanım ve dövmeyi sevmeyen bir insanım. Ama yine de hani böyle bir süs olsun, bir eğlence çıksın diye bu kızın bacağına böyle simsiyah bir dövme yapmak istiyorum. Protez tırnak da yapalım mı? Böyle upuzun protez tırnak yapacağım. Normalde hiç sevmem upuzun ama yani upuzun, yani şu kadar bir protez tırnak sevmem. Yani tırnaklarımı zaten uzatmaya çalışıyorum. Özellikle bu uzadı mesela. Ben mesela yaptırsaydım protez tırnağı bu kadar yaptırırdım en fazla. Hatırlarsanız A S M R'de videosu çekmiştim onun tırnaklarını. Ama kızın tırnaklarını böyle yapacağım. Böyle. <laughs> Evet, tamam. Ama öncelikle boyuyorum. Ay çok konuştum ya. Üf, çok linç yiyeceğim bakın. Gerçekten bu videoda çok linç yemem umarım. Sevgili şuraları. Ay ne kadar kötü yapıyorsun falan. Demeyin. Zaten kötü yaptım. <laughs> Kötü yaptım biliyorum arkadaşlar. Ay başladı yine ses. Arkadaşlar katlanın vallahi. Hiçbir şey yapamıyorum. <gasps> Ay. Ben ayaklarına böyle siyah bot çizmek istiyorum. Ben top modellerin hepsini al. <gasps> Sticker var bunun. Sticker kullanalım. Tamam, ayaklarını sticker yapacağım. Tamam mı?
Hmm. Dövmesini hemen çizip geleyim. Ay üç, iki, bir. Geç. Geldim. Dövme biraz kötü oldu ama olsun. Zaten dövmeyi ben sevmeyen bir insanım. Şimdi protez yapıp hemen bitecek bu. Ben böyle bunu yapacağım. İzleyin arkadaşlar. Vallahi yapacak bir şeyim yok. İzleyin. Kötü oldu. Şunu da yapalım. Çok kötü oldu ya. Neyse. Ayakkabıları hemen yapıştıracağız. Onu unuttum ayakkabıları. Şimdi şöyle. Ayakları nasıl duruyor? Düz duruyor. Şöyle. Bot yapacaktım ya. Bot mu yapıştırsam? Arkadaşlar biz şundan yapıştıralım o zaman. Onu hemen çıkaralım. Ay çok uzadı bu video. Neyse yine de daha uzun videolarım olduğu için şöyle. Geçtim, hemen yapıştırıyorum. Ama böyle. Ve bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bye.